Tekrar merhabalar. E-ticaret serüvenimi böyle kısa kısa hikayelerle birleştirmeye ve sizlerle paylaşmaya karar verdim. Mağazamı aldım. Hemen devamında satışa başlayabilirsin dediler. Böyle bir şaşırdım önce. Zaten mağazanın içinde yüklü binlerce ürün vardı. Yapmam gereken ürünleri tek tek inceleyip onların içerisinden satmak istediğim grubu seçip onların satışına yönelmekti. Ama tabii teknolojiyle de aram çok iyi olmadığı için böyle bir ne yapacağım dedim. Sonra zaten eğitimlerde nereden başlamalısın, nasıl başlamalısın, nasıl yapmalısın hepsi o kadar detaylı bir şekilde anlatılıyor ki. Yani öğrenmemek mümkün değil. İsteyen herkes, dinleyen herkes bunları yapabilir. Ve ben de bir Instagram sayfası açarak başladım. İlk başlarda böyle bir zor geldi ama 15 gün sonra buna çok rahat alıştım. Yani çalışıyorum ben, çalışan bir bayanım. Eve gidip gelirken yolda bile Instagram sayfasında bir şey paylaşabilmeye başladım. Yani istemek, istikrarlı olmak, çalışmak ve düzenli olarak buna vakit ayırmak çok önemli. Bunları yapan herkesin bu işi yapabileceğini düşünüyorum. Bence hepimiz yapabiliriz.